Benim adım. Beni yakalamaya çalışan ellerinizin parmak uçlarından insanlığınızın yaralı yanına sesleniyorum. Beni arıyorsunuz biliyorum. Bazen kuytularda, bazen kalabalıklarda beni kovalıyorsunuz. Ellerinizi uzatıyorsunuz. Son bir çırpınışla avuçlarınıza hapsetmeye çalışıyorsunuz beni. İnsanoğlu işte. Her şeye sahip olabileceğini sanıyor. Ama ne mümkün. Ceplerinizi doldurduğunuz parayla beni kazanabileceğinizi sanıyorsunuz. Ama unuttuğunuz bir şey var. Cebinizdeki paraları kazanırken sessizce çekip gidiyorum hayatınızdan, eksiliyorum sizden. Beni merak ediyorsunuz biliyorum. Ben renkleri sahiplenen bir yolcuyum sadece. Kokusunu sadece kopartıldığında yayan narin bir papatyanın beyazlığını sahiplendim. Mutluluğunuz için papatyaları dallarından koparışlarınızı izledim. Hemen yanı başınızdaydım ama görmediniz. Yalvardım papatyayı kopartmayın diye ama duymadınız. Yaşama veda eden beyaz yaprakların her biri için tükettiniz beni. Mürekkebinizin siyahını sahiplendim. Yazdığınız hecelerden döküldü ruhum. Yakıştım sayfalarınıza ama yadırgadım beyaz sayfalarınızda siyah lekeler olmayı. Oysa siyah sayfalarda güzelliğin rengi olurdu beyaz. Hayatınızda yeni bir sayfa açsaydınız, sayfanız siyah olsun isterdim, yaşadıklarınızın ise beyaz cümleler. Mürekkebinizden acı damladığı gün anladınız beni geri getiremeyeceğinizi. Kelebeklerin kanadındaki beneklerin kahvesini sahiplendim. O kelebeğin kanadında rüzgara değdi umutlarınız. Uçuşan kelebeklere bakan gözlerinizde mutluluğu gördüm. Gözünüzün önünden geçtim ama fark etmediniz. Gökyüzünün hür ve umursamaz olan mavisini sahiplendim. Yerini gecenin siyahına bırakmaya mecbur ama her sabah yeniden can bulur mavim. Bir çocuğun gökyüzüne yakın olmak için kuş olmayı hayal ettiğini duydum. Güldüm. Çünkü benim kanatlarım gökyüzüne ulaşıyordu. Gökyüzünüzde kanat çırptım ama yaklaşamadınız bana. Gün batımının kızıllığını sahiplendim. Güneş gökyüzünü salına salına nazlı bir sevgili gibi terk ederken, o kısacık süren gidişinde hayran bıraktı beni kendine. Yüreğinizdeki sevgiyi o kızıl gün batımında anladım. Bir yanım sevgiye benziyordu, bir yanım sevgisizliğe. Siz nasıl görmek istiyorsanız ona benzetiyordunuz beni. İyinin ve kötünün harmanı griyi sahiplendim. İnsanlık kadar eskiydi iyi ve kötü. Ben ikisini de Habil ve Kabil'den tanıyordum. İçinizde savaşan iyi ve kötüyü gördüm kalplerinize her baktığımda. Siz içinizde bir savaş verirken ben çoktan veda ediyordum kaybedeninizle. Öncem ve sonram yoktu benim. Bu yüzden anlayamadınız beni.
Yeni doğan bebeğin yanaklarındaki pembeliği sahiplendim. Masumluğun en güzel rengiydi bir bebeğin yanağındaki pembe. O bebek kendisini hayata tutunduran rahme düştüğünden beri onun ömründen de geçiyordum. Benim rengim şeffaf. Kullansanız da geçiyorum, kullanmasanız da. Tükeniyorum sizin için. Her nefes alıp verişinizde eksiliyorum hayatınızdan. Ellerinizle tutamazsınız beni. Ben hapsolmam. Çünkü benim adım Zaman. Dilara Küpeli, Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi, Dönem iki.